Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Bu olur. Bunu giyince büyük olacağım.
Yo yo Selena.
Selam kızlar.
Aa, merhaba Selena.
Selena. Pijamalarla sokakta ne yapıyorsunuz?
Kandırıldık. Bizimle dalga geçtiler.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl kandırıldınız? Kim dalga geçti? Anlatın bakayım.
Kıvılcım bizi bir partiye çağırdı pijama partisi diye. Biz de böyle gördüğün gibi pijamalarımızı giyip gittik. Ama parti pijama partisi falan değilmiş. Dalga geçtiler bizimle.
Kızlar bu çok kötü olmuş.
Moralimiz çok bozuk ama belki sen bize yardım edebilirsin.
Bilmem. Belki yardım edebilirim. Mesela sizi partinin en güzel kıyafetli kızları yapabilirim. Selena'nın sihirli gardırobuna gidiyoruz kızlar. Evet kızlar, işte Selena'nın sihirli gardırobuna geldik. Bence çok az vaktimiz var. Hemen kıyafetleri denemeye başlayalım.
Tamam Selena.
Hazır mısınız?
Evet.
Wow.
Bunlar çok güzel.
Nasıl da şaşırdı ama gördünüz değil mi? Hele de Selin Hanım. Nasıl eridi, nasıl mahcup oldu Ozan'ın karşısında. Herhalde artık yıllarca hatta senelerce pijama giymezler. <laughs> Neyse ben de gideyim de Ozan'ı teselli edeyim bari. Canım, senin bu iyilikseverliğin, bu yardımseverliğin bir gün beni öldürecek. Ay çok safsın İrem Su. Kıvılcım dalga geçiyor. Teselli etmek için değil, Ozan'ı dansa kaldırmak için gidiyor.
Ederim Ozan.
Efendim?
Ederim diyorum.
Niye dersin Kıvılcım?
Ay niye edeceğim canım? Bu dansı sana lütfederim.
Ha, öyle desene. Vallahi hiç dans havamda değilim Kıvılcım.
Ay ilahi Ozan. Dans etmek için illa hava durumunu mu takip etmemiz gerekiyor? Yani altı üstü bir dans. Kıracak mısın beni?
Arkadaşça bir dans.
Evet, arkadaşça bir dans. Hem bak Dilara çok üzülüyor. Benim partimde kimse dans etmiyor diye.
Tamam, peki.
Pardon, dans edebilir miyiz?
Ay edebilirsiniz tabii. Hiç dans edilmeyen parti mi olur? Keyfinize bakın.
Ne oldu Ceyhun? Kabul etmedi mi?
Kız salak çıktı oğlum, ne yapayım?
Ya seni kabul etmediyse kesin salaktır.
Oğlum siz dalga geçin durun. Ben bugün bu partiden bir kız tavlayacağım. Bu garanti. Nesine isterseniz girelim iddiaya.
Ceyhun, bize hava atacağım diye rahatsız ediyorsun kızları, farkında mısın?
Erdem sus. İddiaya giriyorsan gir. Girmiyorsan da seyret de kız tavlamayı öğren be abi.
Çok güzel oldu. Bence kıyafetler tamam kızlar. Ama daha bitmedi. Sıra saçlarda. Kızlar çok güzel oldunuz. Kimse gözlerini sizden alamayacak. Aa, bir de benden size sürpriz olsun. Şimdi sihirli kokular geliyor. Evet, bence geç kalmadan gidelim kızlar. Aa, bir dakika, son halinizi görmek ister misiniz?
Evet isteriz.
Tamam o zaman.
Nasıl olduk acaba?
Evet güzel kız. Bu şekilde daha da güzel oldun.
Aa, ayna benimle konuştu.
Evet, sihirli aynama güvenebilirsin. O güzel oldun diyorsa emin ol çok güzel olmuşsundur. Evet kızlar, artık gidebiliriz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi küçüklesinler de görelim. Onlar orada dans ediyorsa ben de burada dans ederim.
Eyvah! Kıvılcım ablamın yeni ayakkabısının topuğunu kırdım. Ne yapacağım ben şimdi?
Evet kızlar, işte geldik. Hazır mısınız?
Çok teşekkürler Selena.
Evet, benden bu kadar kızlar. Bu sizin partiniz.
Bizi yalnız göndermeyeceksin değil mi?
E tatlım, Selin yanında. Hem bana ihtiyacınız yok ki, sadece bir parti.
Ama lütfen. Lütfen. Lütfen.
Tamam kızlar, o zaman siz biraz alışıncaya kadar dururum, tamam mı? Zili çalıyorum.
Olamaz.
Aa, niye kapattı ki suratımıza?
Kızlar demek ki bayağı güzel olmuşsunuz.
İyi de partiye giremedikten sonra hiçbir anlamı yok bunun.
O zaman biz de anlam kazandırırız.
When you love a woman, you tell her that she's really wanted. When you love a woman, you tell her that she's the one. She needs somebody to tell her that it's gonna last forever. So tell me, have you ever really, really, really ever loved a woman? Yeah. Just tell me, have you ever really, really, really ever loved a woman? Oh, just tell me, have you ever really, really, really ever loved a woman?